Ne haber çocuklar, ben Örümcek Adam. Yeniden birlikteyiz çocuklar. Bugün diğer örümceğe yeni bir araba hediye ettim. Biliyorsunuz daha önce birkaç tane araba vermiştim ama onun hiç polis arabası olmamıştı. Çok istiyordu ve ben de ona güzel bir polis arabası verdim diyebilirim. Şimdi görevden geldi çocuklar, yüzmeye gidecek. İsterseniz hemen o devam etsin. Ne haber çocuklar, ben Örümcek Adam'ın arkadaşı diğer örümcek. Çocuklar bugün mükemmel bir polis arabası aldım Örümcek Adam'dan. Daha önceki arabamı Joker parçalamıştı biliyorsunuz ama bu arabaya umarım bir şey olmaz. Çocuklar şimdi havuza geldim. Biraz yüzsem iyi olacak. Size atlama hareketleri göstereceğim. Topları bir vuralım. Pekala top, güle güle. Ha, fena gitti. Şimdi çocuklar size mükemmel bir atlayış yapacağım. Şuna da vuralım. Hop, bu da gitti. Pekala, bakalım başka top var mı? Oo, burada da toplar varmış ama onlar kalsın. Bakın şimdi size nasıl balıklama atlanır göstereceğim. Pekala. Zıplama zamanı. <laughs> Haha, mükemmel. Harika. Şöyle biraz daha yüzelim isterseniz. Su bayağı güzelmiş ya. He he, yine ben geldim. Bakalım bu örümcek ne yapıyormuş. Heh, yine yüzmeye gelmiş. Bu ne kadar yüzmeyi seviyor ya. Kesin arabasını öne bir yere park etmiştir. Şöyle bir bakalım isterseniz. Peki hala koşalım bakalım. Yakalanmadan arabasını alalım. Haha. Oo, arabası burada. Vay vay vay. Polis arabası yapmış. Şu arabaya bak. Çocuklar şimdi sizin için bir tane daha atlayış yapacağım. İzleyin beni, izleyin beni. Pekala pekala, zıplama zamanı. Oo, etrafı biraz dağıttık ama bayağı güzel oldu. Arabam bayağı güzelmiş örümcek. Ama şunu bir parçalasam daha iyi olacak gibi. <laughs> Şöyle bir binelim arabaya da buralara bir yere vuralım. Ondan sonra da saklayalım. Bakalım arabayı burada göremeyince ne yapacak? Oo, gitti araba. <laughs> Bir tane daha vuralım isterseniz. Ya da dur dur, saklayacağımız yere gidelim. Birazdan gelir nasıl olsa. Oo, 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 ne kadar kayıyormuş bu araba ya. Peki hala bu arabayı nereye koyalım şimdi? Buldum buldum. Şuraya koyalım, asla bulamazlar. Hehe. Evet, böyle iyi gibi. Arabanın önünde vurdum zaten. Peki hala örümcek polis. Bakalım arabanı göremeyince ne yapacaksın? Benden kurtuluşunuz yok. Şöyle şurayı da çıkayım bir. Artık onlar düşünsün. Peki hala çocuklar, sanırım bugünü bu kadar yeter. Biraz evime gidip dinlensem iyi olacak. Çok fazla yoruldum. Sırılsıklam olmuşum ya. Arabama bineyim de bir gaza basıp gideyim diyecektim ki arabam nerede? Hayır ya, arabayı buraya park etmiştim. Allah Allah, ne olmuş arabama? Arabamı çalmışlar. Of ya. Bu benim en sevdiğim arabalardan biriydi ya. İlk defa bir polis arabam olmuştu. Onu da çaldılar. Kim yaptı acaba? Örümcek adamı arasam iyi olacak. Örümcek, bu araba ne zaman bitecek ya? Bir dakika, telefon çalıyor, şuna bakmam lazım. Alo. Örümcek, yardımınıza ihtiyacım var. Pekala Hulk, gidiyoruz. Ne olmuş örümcek? Diğer örümceğin polis arabasını çalmışlar. Ne? Hadi hemen gidelim. Tamam gidiyoruz, sıkı tutun. Pekala, basma zamanı. Kesin bu işlere Joker'in parmağı var ama neyse, dur bakalım. Örümcek yavaş git biraz. Tamam tamam, dikkatlice gidiyorum.
Çocuklar buradayım buradayım. Pekala diğer örümcek, geldik dostum. Şimdi sakince olayı anlat, ne oldu? Örümcek bak, arabayı buraya park ettim, yüzmeye gittim. Geri geldiğimde bulamadım. Pekala, sanırım bu iş Joker'in işi. Çocuklar hadi gidiyoruz. Örümcek bak, diğer polis arkadaşlarımı çağırdım. Tamam, şimdi onun arabasıyla burada bir arayalım. Senin arabanı buluruz diye düşünüyorum. Çok güzel bir polis arabasıydı ya. Nasıl sahip çıkamadın diğer örümcek? Örümcek adam ne yapayım ya? Yüzmeye gittim bir geldim arabam yok. Kaybetmişler arabamı. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Pekala dostum, eğer Joker aldıysa o arabayı emin ol paramparça etmiştir. Umarım çok fazla bir şey olmamıştır. Pekala çocuklar, gözlerinizi dört açın. Hulk sağa sola bak. Bakıyorum bakıyorum. Evet, araba buralarda bir yerde olabilir. Aha işte gördüm. Evet çocuklar, arabayı gördüm. Evet evet, örümcek burada. Pekala. Tamam, sakince bir inip bakalım şimdi. Biri buraya park etmiş çocuklar. Bu bir çalınma değil. Biri bizimle uğraşıyor demektir. Evet, araba buraya park edilmiş ve önü bayağı dağılmış. Şimdi şuradan bir çıkartalım hemen. Örümcek sen harikasın dostum, mükemmelsin. Arabamı buldun. Evet, arabanı bulduk da önü falan dağılmış durumda. Şöyle şurada bir kalsın çocuklar. Bak bu Joker'in işi olabilir. Şöyle tepeye doğru bir çıkıp bakalım isterseniz. Buralarda da olabilir kendisi. O zaman ne yapacağız örümcek? Gelin benimle. Beni takip edin. Seri seri gelmeniz lazım. Hızlı olun biraz. Geliyoruz örümcek. Koş dostum, arkandayız. Bugün hava ne kadar güzelmiş ya. Vallahi çok iyi. Çocuklar sessizce gelin. Joker burada olabilir. Yavaş yavaş. Evet işte karşınızda yine Joker. Zaten şaşırmadım. Örümcek beni nasıl buldun hemen öyle 2 dakikada? Ben bulurum seni Joker, yalnız dursan iyi olacak. Arabamıza ne yaptığını sanıyorsun? O bizim en sevdiğimiz arabaydı. Çocuklar koşun. Örümcek koşuyor. Kovalayın kovalayın Hulk. Hızlanman lazım. Örümcek de o ne kadar koşuyor ya. Tazı gibi koşuyor. Pekala gel buraya Joker. Beni yakalayacaklarını sanıyorlar. Ancak motorumun dumanına yetişirsiniz. Ha ha ha. Evet yine kaçırdık elimizden. Oy kafamı vurdum ya. Pekala koşun, düştü. Hemen kaçmam lazım. Oy abi yakalanacağım. Oy son anda son anda vallahi gidiyordum az kalsın. Hi hi hi, yine kaçtım, yine yakalayamadılar. Beni zor yakalarsınız siz. Az kalsın gidiyorduk ama. Pekala beyler, gelin gelin, elbet bir gün yakalayacağız o Joker'i. Örümcek var ya, az kalsın yakalıyorduk motordan düştüğünde. Aynen çocuklar ya, bir yakalayamadık şunu. Evet çocuklar, şimdi direkt arabamızı alıp tatil köyüne gidelim, tamir ettirmemiz lazım. Joker her yerini mahvetmiş. Ayarlarıyla da oynamış, tüm tuşlara basmış. Şunun bir kontrolünü yaptırıp tamir ettirelim. Sonrasında Joker elbet yine gelecektir. Bu sefer o bizden kaçamaz. Motor falan da yapmış bu sefer. Normalde yürüyerek kaçıyordu ama.
Evet, arabanın gerçekten ayarlarını bozmuş ya. Hızlı falan yavaşlamış. Diğer örümcek, bu sefer arabana sahip çık bak tamir ettirdikten sonra. Örümcek vallahi bu sefer var ya gözüm gibi bakacağım. Hiç kimse alamayacak. Evet çocuklar, hemen tamir işlemine başlayalım isterseniz. Pekala Hulk, çalışma zamanı. Tamam örümcek, hadi başlayalım. Evet çocuklar, diğer örümcek ve Hulk şu anda çalışmaya başladılar. Arabayı yine eski haline getirmeye çalışıyoruz. Arabanın tamiri bittikten sonra hep birlikte denize gireceğiz çocuklar. O da nasıl olacak bilmiyorum ama şöyle bir kayayım, mükemmel. Hadi ama çocuklar, biraz daha hızlı olmanız lazım. Bir kere daha kayacağım. Evet, muhteşem. Bakalım arabanın tamiri bittikten sonra şöyle güzel bir şekilde denize girersek mükemmel olacak. Beyler bitmedi mi hala? Bitecek örümcek ama arabanın üstüne tepinme lütfen. Tamam tamam, hadi durdum. Evet çocuklar, arabanın tamirini bitirdik, tüm ayarlarını yaptık, mükemmel oldu. Eskisinden daha da iyi oldu diyebilirim. Şimdi hemen denize gidiyoruz. Pekala beyler, gelin bakalım. Ama örümcek su çok soğuktur ya. Hulk soğuk falan değildir, hadi girmemiz lazım. O toplar da var. Pekala. Oo, bayağı soğukmuş yalnız. Evet beyler, su hakikaten soğukmuş Hulk'un dediği gibi. Şu topları bir vuralım. Pekala toplar, çekilin bakalım. Evet Hulk, diğer örümcek, sizi bekliyorum dostum. Hadi, su o kadar da soğuk değilmiş. Evet, su bayağı iyi çocuklar. <laughs> Evet, geliyorlar şu anda. Hulk kulaç ata ata geliyor. Hulk su nasıl? Örümcek buz buz, dondum resmen, dondum ama su bayağı iyiymiş.
In the pasture, moo moo moo.
Şimdi şunlara bir bakalım hele ne yapıyorlarmış. Kesin tatil köyüne yine geri dönmüşlerdir. Basma zamanı. Oy, buradan sola dönecektik. Kaçırmayalım burayı. Dönme zamanı, iyi, motor mükemmel. Şimdi motoru şuraya bir park edelim. Bunları gözetleyelim. Kesin arabayı yine tamir ettirmişlerdir ama arabayı mahvedeceğim. Oy, kafam gitti yine ya. Şuraları hep çarpıyorum. Buraya nasıl çıkacağız şimdi? Şundan çıkayım, evet. Evet, çıkıyorum. Bakalım ne yapıyorlarmış. Oo, burada rampa falan da varmış. Güzel. Aha, toplar araba burada. Şöyle bir bakalım isterseniz. İyi, gördüm onları, yüzüyorlar. Yüzün yüzün. Arabanız da aşağıda kesin. Bu arabayı şimdi nasıl alacağız oradan? Çok hızlı olmam lazım. Koş koş koş. İnelim dikkatlice. Evet, alıyorum direkt. Oy, orada başka bir örümcek daha var. Bu kim böyle? Polis örümcek. Neyse, beni yakalayamaz. Çocuklar çocuklar, hemen gelin. Joker geldi. Beni yakalayamazsınız örümcek polis. Boşuna uğraşma. Arabayı parçalayalım bakalım. Oy, tepeye çıktım ya. Oy, ortalık daha şemsiyeler de dağıldı. Arabayı mahvettim ya. Oy, gitti gene araba. O kadar da tamir etmişlerdi. Neyse. Şimdi arabayla çılgın bir uçuş yapalım da bir daha tamir bile edemesinler. Hey, o nereye vurduk ya? Pekala örümcekler, geliyorum. Arabanızı size getiriyorum. Oo, uçma zamanı. Vay canına. Şimdi de kaçma zamanı. Allah, kaç kaç kaç. Yok artık, kim getirdi bu arabayı buraya? Tabii ki de ben getirdim örümcek. Beğenmedin mi? Kaçayım da yakalayamayın gene beni. Ha ha ha. Ay top çekil, top top çekil. Pekala, kaç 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 kaç.
Çocuklar kovalayın. Örümcek ya. Bu sefer yakalayalım. Şuradan bir bakayım onlara. Hala gelemediler. Şuraya da çıkalım. Beni hayatta yakalayamazlar. Beyler koşun koşun. Daha hızlı olmamız lazım. Hulk koşsana. Örümcek koşuyorum, arkandayım. Boşuna peşimden gelmeyin örümcek. Beni yakalayamazsınız. Kendinizi yoruyorsunuz. Hala koşuyorlar. Şimdi motorumun yanına gittiğim an kurtulduğum andır. Ay buradan girelim, şaşırmayak da. Hala geliyorlar ya. Şurada biraz dinleneyim bari. Ay bayağı yoruldum. Hala koşuyorlar ya. Örümcek yakalayamazsınız beni. Çocuklar koşun. Örümcek koşuyorum koşuyorum. Arkanızdayım. Peki hala motoruma bineyim de kaçayım yine. Hey, yine yakalayamadılar. Örümcek çekil dostum çekil. Bu sefer arabayla yakalayacağım onu. Artık çok fazla oldun Joker. Hi beni arabayla takip edecek. Bak bak diğer örümceğe bak sen. Araba sürmeyi öğrenmiş de sanki beni yakalayacak. Gel gel hadi bekliyorum seni. Şurada biraz bekleyelim belki gelir. Pekala diğer örümcek bas dostum. Belki yakalarsın. Hadi hadi gel gel. Bak bekliyorum seni hadi. Geliyor geliyor. Peki hala şimdi şunu şuralarda bir dolandıralım bakalım. O hızlı da sürüyormuş. Bakalım beni bulabilecek misin? Ben Joker'im Joker. Kaybederim şimdi kendimi. Şuradan bir gireyim de. Bakalım bulabilecek mi? Nereden girdi ya bu? Neyse şuradan bir dönelim. Nereye gitti acaba? Oo, peşimde hala. O güzel akıllı örümcek. Yalnız sana şimdi farklı bir numara yapacağım. Gel bakalım. Şimdi bakalım peşimden gelebilecek misin acaba? Şuradan bir girelim istersen. Hey, üst geçide çıkacağım örümcek. Joker derhal dur dostum. Bak oraya da gelirim. Hi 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 ya örümcek oraya nasıl geleceksin ya? Sen arabasın motor musun? Şöyle karşıya geçeyim de. Evet buradan dikkatli inelim, hızlı olalım da beni sıkıştırmasın buralar. <laughs> Hala aynı yerde ya, arabasını çarpmış. Şuna bir bakalım. Hey hey diğer örümcek, görüşmek üzere. Beni yine yakalayamadılar bunlar ya. Şöyle bir evime gideyim de dinleneyim ama bayağı yordular beni bugün. Hey motorum da çok güzel ama çok çarptım ya. Biraz tamir ettiririz. Neyse hadi hadi görüşürüz.